Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda bir robot süpürge inceleyeceğiz. Yanımdaki inceleme konuğum Roborock Qrevo L. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Roborock Qrevo L modelini bir süredir evimde kullanıyorum ve açıkçası kullanmış olduğum süre boyunca tüm özelliklerini test etme fırsatım oldu. Bir robot süpürge satın almak istediğinizde internet üzerinden satış yapan mağazalara bakmış olduğunuzda en çok satan modeller arasında robot süpürgelerde Roborock markasının birçok modelini görebiliyoruz. Ve o tarafta Roborock markası gerçekten dikkatleri üzerine bir toplayabiliyor. Yani akıllı temizlik çözümlerinde Roborock öncü bir marka olduğunu burada bizlere kanıtlıyor. Onun yanında Euromonitor verilerine göre de ciro bazında Türkiye'de ve dünyada bir numaralı robot süpürge markası Roborock seçilmiş. Yani bunların vermiş olduğu güvenle sizler bir Roborock robot süpürgesini tercih ettiğinizde açıkçası Qrevo L modeli gibi bu tarzda tam donanımlı bir robot süpürge evinizdeki tüm temizliği çok rahat bir şekilde halledebiliyor. Şimdi Roborock Qrevo L modelinin ne gibi özelliklere sahip olmuş ve bir detaylarını inmeye başlayalım. Bu robot süpürgemiz kendisine ait bir temizlik istasyonuna sahip ve bu istasyonu çok işlevli. O yüzden ilk olarak bu istasyonuyla başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi istasyonumuz beyaz renkte, sade ve şık bir havası var. Ön tarafta Roborock logosunu görüyoruz ve kullanılan malzeme kalitesi olarak da hissini beğendim. O sağlamlık güvenini verebiliyor. Üst tarafta temiz su ve kirli su hazneleri bulunuyor. Bu taraflardan sonra aşağı doğru indiğimizde toz torbasını yerleştirdiğimiz bir adet bölmemiz mevcut. Bu kısımda ise 2.7 litrelik bir toz torbası bulunuyor. Bu toz torbası sayesinde de 7 haftaya kadar manuel bir boşaltma yapmanıza gerek kalmıyor. Otomatik olarak robot süpürgenizin toz haznesini kendisine boşaltabiliyor. Ve robot süpürgemizin bu yanaştığı alanda da hem paspasları yıkanıp kurutulabiliyor hem de kendisini bu alanda şarj edebiliyor. Hatta bu yanaştığı rampada sökülebilir halde. Bu istasyonumuz çok işlevli açıkçası. Yani tüm saymış olduğum bu özelliklerde mesela paspaslarında robot süpürge yanaştığı anda eğer kirli ise otomatik olarak paspaslarını yıkıyor. Paspaslarını kurutuyor ve bu işlemlerde çamaşır makinesinden esinlenilmiş. Yani yavaş hızda ön yıkama, orta hızda durulama ve yüksek hızda kurutmayla beraber bu işlemleri gerçekleştiriyor. Otomatik olarak su haznesini doldurabiliyor. Otomatik olarak toz boşaltma özelliğine sahip ve Otomatik olarak da yoğun olmayan zamanlarda kendisini şarj edebiliyor. Robot süpürgemiz Qrevo L'nin tasarımına baktığımızda açıkçası standart robot süpürgenin tasarım diline benzer bir yapıda. Yani bakmış olduğunuzda üst tarafta lidar sensörünü görüyoruz. Burada Roborock'un logosu da yerleştirilmiş. Onun da hemen üst kısmında güç düğmesini ve ev tuşunu görüyoruz. Ve bu kısmın alt tarafına geçtiğimizde de yine robotumuzun çöp kutusunun olduğu hazneyi ve kare kodunu buradan da erişmeniz mümkün. Yani robot süpürgeyi uygulamasıyla eşleştirirken de bu kare koddan yardım alabiliyorsunuz. Robot süpürgemizin ön tarafına baktığımızda da reaktif tek algılardan kaçma sensörü bulunuyor. Bu sayede işte yerde bir terlik varsa, yerde bir çorap varsa veya işte masaların ayakları, sandalyelerin ayakları gibi hani robot süpürgenizin çarpabileceği cisimler bulunuyorsa da bunlardan kaçması için orada reaktif tek teknoloji sayesinde oraları algılayabiliyor. Yine etrafındaki sensörlerle beraber ve hoparlörünü görüyoruz ve robot süpürgemiz Türkçe dil desteğine sahip olduğu için de tüm bu yapmış olduğu işlemlerde sizlere Türkçe bir şekilde geri bildirim de sağlayabiliyor. Robot süpürgemizin altına baktığımızda da burada benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de yan fırçası oldu. Çünkü genelde yan fırçalar üçlü yapıda bulunur ve hani hepsi birbirine benzer olur. Ama Roborock Qrevo L modelindeki yan fırça dolanma karşıtı bir özellikle beraber geliyor. Yani işte robot süpürge yerleri temizlerken burada kendi içerisine çekmiş olduğu saçlar robot süpürgenizin yan fırçalarına dolanmıyor. Bu sayede de robot süpürgemizin bu ikili yan fırçaları bu kavisli yapısıyla beraber merkez kaç kuvvetini kullanarak saçları sorunsuz bir şekilde kendisinin uçlarına yönlendirir ve ne oluyor? Bu sefer de kendisinin ana fırçasından bunları içine çektirebiliyor. Bu güzel bir detay. Onun yanında yine tekerleklerini görüyoruz. Kendisinin tamamen kauçuk ana fırçası ve bu sarmal tasarımlı olduğu için de yine orada da gelen saçları her iki uca doğru taşıyarak burada da dolanma önleyebiliyor. Bu sayede her zaman en iyi çekiş kuvvetini tam bir halde verebiliyor. Ve ayrıyeten de ikili döner paspaslara sahip. Ben bu paspas tiplerini daha çok beğeniyorum. Çünkü bir ovalama hareketi gibi yaptığı için yine bir işte paspas yaptığında bir lekenin üzerine geçtiğinde bu hareketle beraber daha etkili olabiliyor. Kendisinin bu ikili döner paspaslarında 200 RPM'lik bir dönüş hızına sahip ve 30 seviyeli su akış hızı seçeneğiyle de sizler işte o paspas yaparkenki her şeyini kontrol edebiliyorsunuz ve bu paspaslarını 10 milimetreye kadar da yukarı kaldırabiliyor. Yani halıyla alakalı bir temasında önüne geçilmiş olmuş. İnsanların kafasında şu endişe olabiliyor. İşte robot süpürgenin paspasları işte halıma değer mi değmez mi? 10 milimetreye kadar kaldırabildiği için de burada halıyla olan teması bitirmiş oluyor. İşte hem süpürme hem paspas gibi bir temizlik senaryosunda halılarınızda sadece süpürme işlemini gerçekleştiriyor. Burada paspaslarını yukarı kaldırıyor. Diğer işte laminattır, parkedir, fayans gibi yerlerde de O anın geçtiği kısımda hemen paspaslarını aktif edip burada o temizliğine devam edebiliyor. Mesela benim için tasarımda önemli konulardan biri de koltukların altına veya yatağın altına robot süpürgem girebilir mi? Kendisi yükseklik olarak 96.5 mm'lik bir yüksekliğe sahip ve evinizdeki koltuklar, yatağınız bu yüksekliğe uygunsa da robot süpürge bunların altına da rahatça girip temizliğini yapabiliyor. Açıkçası benim evimdeki eşyalarda işte koltukların altı buna müsait olduğu için her yere robot süpürge rahatça girip çıkabiliyor. 96.5 mm yüksekliği de bence hani evinizdeki eşyalara göre dikkat etmeniz gereken de güzel bir detay. Peki tüm bu özelliklerin dışında robot süpürgemizin temizlik performansı nasıl? Roborock Qrevo L modeli 10.000 Pascal'lık Hyperforce emiş gücüne sahip. Bu emiş gücü sayesinde de ister sert zeminlerde ister halılarda toz kir bırakmadan temizliğine devam edebiliyor. Açıkçası kendi kategorisinde diğer robot süpürgelere göre de yüksek emiş gücüyle de burada fark yaratabiliyor. Ve kullanmış olduğum süre boyunca kendi deneyimlerimde 10.000 Pascal Hyperforce emiş gücüyle mesela halılarda, şu anda sizler detaylarda da görüyorsunuz. Burada halıya birçok toz döktüğümde, orada kir bıraktığımda robot süpürge kendi rotasını belirleyip buralardan geçtiğinde toz kiri bırakmadan tüm halıyı rahat bir şekilde temizleyebiliyor. Onun yanında sert zeminlerde benzer testleri yaptığımda zaten orada da iyi bir temizlik performansıyla toz kir bırakmıyor. Ama gündelik kullanımda mesela artık yaz mevsimi geldi. İşte balkon açık oluyor, pencereler açık oluyor. İster istemez dışarıdaki tozlar evin içerisine uçuşabiliyor. Robot süpürgede temizlik yaptığında bunlardan bir şey bırakmıyor geride. Yani ben bu yanını beğeniyorum. Bunları yaparken de Reactive Tech engellerden kaçınma teknolojisiyle evinizdeki eşyalara zarar vermeden bu temizliğe devam edebiliyor. Hatta işte yerde bir çorap olduğunda o çorabı içine çektirmiyor. Bunu bir engel gibi algılıyor ve onun etrafına dolanabiliyor. İşte yerde bir terlik varsa onu üzerinden geçmeye çalışmıyor. Ondan kaçınıp etrafını temizliyor. Bunların yanında işte yerde bir kablo gördüğünde kendisine dolandırtmıyor. Hani bu yönleriyle ben akıllı olmasını beğendim. Bunların dışında yine PreciSense LiDAR yön bulma sistemiyle beraber de zaten hızlı bir şekilde haritalandırma yapıyor. Bu hızlı haritalandırmasının yanında da kendisine ideal bir rota çiziyor. Yani evinizi en iyi şekilde nasıl temizleyecekse robot süpürge bir rota çiziyor ve temizliğini bu şekilde tamamlayabiliyor. Harita konusunda hem 3D harita gösterimine sahip hem de çok katlı haritalama sistemine de uygun bir robot süpürge. Bunların dışında da paspas kısmına baktığımızda da ikili döner bir paspas sistemine sahip demiştik. Bu paspasları da 200 RPM dönüş hızıyla beraber de işte yerde bir kir varsa bu kir işte belki bir kahve lekesi olabilir, belki yeni dökülmüş bir süt olabilir, meyve suyu olabilir. Hani her türlü paspasın yapabileceği temizliği robot süpürge bizlere sunabiliyor. Yani ben evde kendim ayrıyeten bir mopa uğraşmıyorum. Robot süpürgenin paspas özelliğini çalıştırdığımda robot süpürge ev sanki tamamen moplanmış gibi bu temizliği yapabiliyor.
Bunların yanında paspas yaparken halılara temas etmemesi güzel bir detay. 10 milimetreye kadar paspası kaldırabiliyor. Tüm bu işlemleri yaparken de robot süpürgenizi uzaktan bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Roborock uygulaması sayesinde sizler tek dokunuşla temizliği başlatabilirsiniz. Robot süpürgenizin anlık olarak neler yaptığını görebilirsiniz ve bu uygulama üzerinden birçok kişiselleştirmeyi, özelleştirmeyi yapabilmeniz mümkün. Şimdi gelin Roborock uygulamasında neler yapabiliyoruz ve ilk temizliği nasıl başlatabiliyoruz? Gelin bir de bu detayı izleyelim. Roborock uygulamasını telefonuma yükledim. Uygulamayı açıyorum. Uygulamayı açtıktan sonra robot süpürgemiz bizleri karşılıyor. Model adını ve şarj durumunu buradan görebiliyorsunuz. Hemen tıkladığımda bu kısımda da haritayı görüyoruz. Haritada oda oda ayrılmış bir şekilde ve haritadaki taralı alanlarda burada halıyı ifade ediyor. Yani yüzeylere göre de bir ayrım yapabiliyor ve dilerseniz tüm temizlik, oda temizliği, bölge temizliği ve iş akışı olarak da burada sizler farklı iş akışları belirleyebiliyorsunuz. Bölge dediğinizde bölge temizliği, oda olarak yaptığınızda oda temizliği başlayabiliyorsunuz. Tüm dediğinizde de tüm odaları temizliyor. Ve buradaki genel kısmına bastığınızda da dilerseniz kendiniz genel olarak süpürme ve paspas modunu, dilerseniz sadece paspas, dilerseniz vakum ve burada özelleştirme yapabiliyorsunuz. Dilerseniz de AI Smart Plan ile beraber sizler robot süpürgeye bırakıyorsunuz tüm bu temizlik senaryosunu. Kendisi AI ile beraber en uygun temizlik planını oluşturup buna göre sizin temizlik tercihlerinize uyum sağlayabiliyor. Ve genel olarak yaptığımızda mesela vakum gücünü buradan ayarlamanız mümkün. Onun dışında su akışını değiştirebiliyorsunuz. Temizlik sayısını değiştirebiliyorsunuz. Rotasını buradan güncellemeniz mümkün. Yani bu şekilde ayarlama yaptıktan sonra temizlik başlatmak için bu düğmeye basmanız yeterli. Şarj istasyonuna tıkladığınızda da burada çok işlevli istasyonda dilerseniz otomatik bir şekilde bu işlemleri zaten yapabiliyor. Dilerseniz de manuel bir şekilde buradan komutları başlatabiliyorsunuz. Bağlantı istasyonu ayarlarında işte kurutma süresi gibi, boşaltma modu, paspasları yıkama aralığı gibi yine ayarlamaları da buradan değiştirmeniz mümkün. Yine harita tuşuna tıkladığımızda da haritayı buradan düzenleyebiliyorsunuz. Girişe kapalı bölgeleri, oda düzenlemesi, mobilya düzenlemeleri gibi tüm düzenlemeleri haritadan bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. 2D ve 3D olarak da burada haritayı görmeniz mümkün. Ayrıca yine burada Roborock'un Rocky'sini görüyoruz. Bu da bize bildirimleri söylüyor. En sonki temizliğin tamamlandığını bana buradan bildirimini verdi. Ayrıyeten de yine ayarlar kısmına baktığımızda bu kısımda temizlik geçmişini görebiliyorum. Onun dışında eğer bir plan oluşturursanız burada planları görmeniz mümkün. Planlı temizlik yaptırabiliyorsunuz. Bakım konusunda parçaların durumlarını bu kısımda görmeniz mümkün. Onun dışında da halı temizleme ayarında halıya geldiğinde neler yapsın? Üstünden mi geçsin, halıda güçlendirsin mi yoksa halıyı yok mu saysın? Hani bu tarzda ayarlamaları bu menüden yapıyorsunuz. Zemin temizleme ayarlarında da işte evcil hayvanınız varsa bunun için derinlemesine temizlik yapabiliyor. Temizleme düzenini seçebiliyorsunuz. Bunların dışında bağlantı istasyonu ayarlarında az önce hem ana menüsünden hem de bu taraftan Kişiselleştirme yapmanız mümkün. Engellerden tepkisel kaçınma özelliğinin burada işte daha dengeli mi olsun, hassas mı ya da hiçbir mi şeklinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Harita yönete tıkladığınızda işte çok katlı bir evde oturuyorsanız burada tek seviyeli veya çok seviyeli olarak değiştirmeniz mümkün. Haritayı burada görebiliyorsunuz. Robotun sesi kısmında da robotun dilini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an benim ayarlamış olduğum şekilde bakın Türkçe dil desteği bu robot süpürgede bulunuyor. Bu kullan tuşuna bastığınızda artık onu yüklüyor. Bunların dışında işte robotumuzun ayarlarında rahatsız etme modu, şarj modu gibi işte çevrim dışı harita özelliklerini buradan seçmeniz mümkün. Ayrıyeten de yine robot süpürgenizin güncellemelerini buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Tüm olay bu kadar. Şimdi bir robot süpürge ile bir temizlik başlatmak istiyorum. Hemen bir oda temizliği yapalım mesela. Bu odayı temizlesin ve kendisi sadece süpürme yapsın.
Seçmeli oda temizliğine başlanıyor.
Bu kadar kolay bir şekilde temizliğe başlatabiliyorsunuz. Robot süpürgemizin temizlik sürelerini de merak eden takipçilerimiz varsa da onlar için de şu şekilde kendi deneyimlerimi aktarayım. Ben 2+1 bir evde oturuyorum. Bu evde tüm temizlik başlattığımda yani hem süpürme hem paspaslama modunda tüm evi yaklaşık olarak 75 dakikada temizleyebiliyor. Yani bu kısımda hem temizliğini yapıyor hem de gerektiği durumlarda paspasını yıkamak için istasyona da geri dönüyor. Hani bu işlemleriyle beraber robot süpürgemiz yaklaşık olarak 75 dakikada tüm evi temizleyebiliyor ve bu temizlik süresi boyunca kendisinin pilinde de ciddi bir azalma görmedim. Yani bu işlemleri yaparken yaklaşık olarak %35, %30'luk bir pilinde azalma olduğunu gördüm. Zaten istasyona geri geldiğinde temizlik bittiğinde hızlıca şarj ediyor ve tekrardan bir yeni temizliğe hazır hale gelebiliyor. Hani bu yönleriyle de temizlik süresi benim evimde bu şekilde. Herkesin yine evindeki eşyalara göre bu süre farklılık da gösterebilir. Genel olarak da Roborock Qrevo L'yi bir değerlendirmek istiyorum. Açıkçası sahip olduğu fiyat etiketiyle ve bu özelliklerini birleştirdiğimde tavsiye edebileceğim bir robot süpürge. Yani sizler eğer bu tarzda çok işlevli bir temizlik istasyonu sahip bir robot süpürge bakıyorsanız, yani benim robot süpürgemizin temizlik istasyonu benim hiç elime değmeme gerek kalmadan işte otomatik olarak paspasını yıkasın, kurutsun, tozunu otomatik bir şekilde boşaltsın, otomatik bir şekilde su haznesini doldursun. Hani tüm bu işlemlerini ben elime değmem gerek kalmadan yapmasını istiyorum dediğinizde bu tarzda robot süpürgeler arasında yine emiş gücüyle de fark yaratıyor. İşte uygulamasının kullanışlılığı bakımından, işte lidar sensörüyle evinizde iyi bir rota çiziyor, hızlı bir şekilde haritalandırma yapıyor ve Evinizdeki eşyalara zarar vermeden engellerden kaçınabiliyor. Tüm bu özellikleriyle beraber kesinlikle tavsiye edebileceğim bir robot süpürge. Kullanmış olduğum süre boyunca çok memnun kaldım ve hala da kullanmaya devam ediyorum. Roborock Qrevo L'yi aldıktan sonra temizlik yükünüz de azalacaktır. Dilerseniz planlı temizliklerle her gün evinize geldiğinizde eviniz temiz olsun. Zeminlerin paspaslanmış olması bile kapıdan girerken mutlu edebiliyor. Aynı zamanda hem kendinize hem de ailenize daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Evi temizleyeyim, evi paspaslayayım gibi dertleriniz olmayacaktır. Tek tuşla bunu Roborock Qrevo L halledebiliyor. Temizliğe harcadığınız vakti bundan sonrasında hobilerinize veya başka ilgilerinize de kaydırabilirsiniz. Bir açıdan evinizdeki temizlik asistanınız da diyebiliriz. Açıkçası kafanızda herhangi bir soru işareti varsa bunları yorumlarda sormaktan da çekinmeyin. Hepsini cevaplıyor olacağım. Çünkü robot süpürge konusunda iyi bir robot süpürge gerçekten evinizde toz kiri bırakmadan her yanı temizleyebiliyor. Hatta paspasla beraber bu işlemleri yaptığınızda evinizde artık mop bile kullanmanıza gerek kalmayacak. Yani bu anlamıyla ben Roborock Qrevo L modelini gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Roborock Qrevo L modelinin hem incelemesini hem de kendi deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.